Denizler Altında 20.000 Fersah. 7. Bölüm. 48 Saatte Akdeniz. Güzelim masmavi sularıyla Akdeniz'i yalnızca 48 saat içinde bir boydan bir boya kat ettik. Kaptan Nemo her yanı kaçmak istediği insanlarla çevrili olan bu denizden olabildiğince hızlı uzaklaşmak istiyordu anlaşılan. Denizin dibinde saniyede 12-13 metrelik bir hızla ilerlediğimizden Ned Land'in kaçış planları yine suya düştü. Diyeceğim o ki Akdeniz'in dipleri ancak ekspres trenden dışarıdaki manzaraya bakan bir yolcu gibi izleyebildik. 1 metrelik taşemenler, koca şallar gibi dalgalanan vatozlar, köpek balıkları, sapan balıkları, çupuralar, mersin balıkları ve daha onlarca cins gözümüzün önünden şimşek hızıyla geçip gittiler. Gemilerle yarışan orkinoslar ise bir süre Nautilus'un hızına uyup bize eşlik ettiler. Yolumuzun üzerinde birkaç kere kaşalotlara, yunuslara, Akdeniz foklarına ve deniz kaplumbağaları, dev kaplumbağalara da rastladık. Sicilya ile Tunus'un Bon burnu arasından geçerken Nautilus'un bayağı dikkatli manevra yapması gerekti. Yoksa bu iki ucu dipten birbirine bağlayan yükseltiye çarpabilirdik. Eskiden iki kıtanın bu bölgede birbirine bağlı olduğu düşünülüyor dedim. Doğu Akdeniz kapalı bir denizmiş o zamanlar. Yine bu kısım yanardağ etkinlikleriyle yükselip de iki kıtayı birbirine bağlarsa o kadar uğraşılarak açılan Süveyş kanalının hiç anlamı kalmayacak o zaman, dedi Conseil. Yanardağ etkinlikleri giderek zayıflıyor. Yani böyle bir şey beklenmiyor, dedim. Bunun üzerine Conseil de rahatlayıp buradaki süngerleri, deniz hıyarlarını, deniz kestanelerini, anemonları incelemeye, yumuşakçaları, eklem bacaklıları sınıflandırmaya girişti. Ertesi gün Cezayir açıklarından geçerken denizaltı doğa harikaları yerlerini dokunaklı ve ürkütücü görüntülere bıraktı. Burası Akdeniz'in en çok gemi kazası yaşanan yeri olduğundan denizin dibi gemi enkazlarıyla doluydu. Kimi yan yatmış, kimi hala dik duran, sanki bir anda kalkıp yola koyuluverecekmiş gibi görünen ama etraflarında ölüm ve sessizlikten başka bir şey olmayan gemi hayaletleri. Kim bilir kaç kişi bu kazalarda can vermiş, kaç kişi kurtulup başlarına gelen felaketi korkuyla yakınlarına anlatmıştı. Nautilus ise büyük bir güvenlik içinde bu hayaletlerin arasından kayıp gitti ve 18 Şubat'ta sabaha karşı Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçerek Atlantik Okyanusu'na çıktı.